Bunları da göndereceksiniz.
Arkadaşlar merhaba, ben İpek Zeynep. Doğada bir pet şişe 400 yılda, bir kalem pil 300 yılda, bir cam şişe 4000 yılda, bir teneke 100 yılda, bir plastik torba 600 yılda, bir çocuk bezi 500 yılda kaybolduğunu biliyor muydunuz? Suya atılan bir kalem pil tam 2 ton balığı zehirliyor. Bir litre atık yağ 1 milyar litre içme suyunu zehirliyor. Doğayı korumaya katkıda bulunmak için bir etkinlik hazırladım. Etkinliğin adı Doğayı Temizleme Günü. Etkinliğim için ihtiyacım olan malzemeler: büyük çöp torbaları, bahçe eldiveni, birkaç arkadaş. Evimize yakın bir yer seçin. Bir park, bir bahçe olabilir. Etrafına kağıtların, plastiklerin ve başka çöplerin kol gezdirdiği bir yer olsun. Hepimiz bir elden birkaç saatle ortamı kirleten atıklardan kurtularak oraya yeniden hayat vermiş olacaksınız. Atıkların yarıştırmaya, kağıt ayrıştırmaya, kağıt, plastik ve cam şişeleri ayrı çöp torbaları oluşturmaya özen gösterin. İşinizi bitirdiğinizde onları uygun kağıt, plastik ve cam çöp kutuları atabilirsiniz.
Hayatımızın bir noktasında hepimiz sırt üstü uzanıp kabarıp sürüklenen bulutlara hayranlıkla bakmışızdır. Bulutlar pamuk benzeri görünümlerine rağmen milyarlarca küçük su damlacıklarından oluşur. İlk önce su ve suyun kaynakları aldığı güneş ışısından ötürü buharlaşır. Oluşmuş olan su buharı gökyüzüne yükselip yoğunlaşma durumuna gelir ve bulutlar oluşur. Buluttaki su tanecikleri rüzgarın etkisiyle bir oraya bir buraya itilirler. Birbirlerine çarptıkça birleşerek su damlacıklarını oluştururlar ve yere yağmur olarak düşerler. Yağışlar tatlı su kaynaklarının yenilenmesine katkıda bulunur. Yağmur ve kar yeraltı su kaynaklarını besler ve nehirlerin debisini artırır. Bu tarım, içme suyu sağlanması ve enerji üretimi için önemli bir kaynak sağlar. Yağışlar bitki büyümesi için hayati öneme sahiptir. Bitkilerin büyümesi için suya ihtiyaçları vardır ve yağmur bu ihtiyacı karşılar. Düzenli yağışlar tarım alanlarının verimliliğini artırır ve bitki örtüsünün sağlıklı gelişmesini sağlar. Yağışlar orman ekosistemlerinin sağlıklı bir şekilde işlemesini destekler. Ormanlar yağmuru toprakta tutar ve yeraltı su kaynaklarının beslenmesine katkıda bulunur. Yağışlar aynı zamanda orman yangınlarının riskini azaltır ve biyolojik Değişiklikleri destekler. Yağışlar havadaki kirleticileri temizler ve hava kalitesini iyileştirir. Yağmur damlacıkları havadaki toz, polen ve diğer kirleticileri yıkayarak temizler. Bu insan sağlığı için olumlu bir etkidir ve çevreye katkıda bulunur. İşte bu harika ekosistemde her şey birbirini tamamlayarak bir düzen içinde devam eder. Ancak biz insanlar yaşadığımız dünyanın doğal kaynaklarını düşünmeden tüketirsek doğanın bu harika dengesini bozarız. Su kaynaklarını gereksiz tüketmemeli, ağaçları bilinçsiz kesmemeliyiz. Ağacın olduğu yerde su, suyun olduğu yerde ağaç vardır. Unutmayalım ki biz de bu doğanın bir parçasıyız ve doğayla uyum içinde yaşamalıyız. Ve biliyor musunuz? Bilim insanları yağmurun bizi mutlu edebileceğini ve zihinsel sağlığımızı iyileştirebileceğini keşfetti. Öyleyse bu mutluluğu uzun yıllar yaşamak için biz de doğayı koruyalım ve gelecek nesillere tertemiz bir dünya bırakalım.
Merhabalar, Güneşten size mektup var. Ben Güneş'im, doğudan doğar, batıdan batarım. Biliyorum bu aralar beni özlediniz. Sıcak yaz günlerini iple çekiyorsunuz. Şimdi size biraz kendimden bahsedeyim. Güneş bizi ısıtan bir yıldızdır. Işığını dünyanın manyetik alanını oluşturur. Ve bu alan dünya güneşten gelen manyetik fırtınalardan korur. Çekim kuvvetin dünyanın ve diğer gezegenlerin etrafında dönmesini sağlar. Bu dönme esnasında gece ve gündüz oluşturur. Dünyadaki yaşam için önemli enerji kaynağıdır. Doğa için önemi bitkilerin büyümesini sağlaması. Vücudumuzda bulunan D vitamininin yaklaşık %95'i güneş ışınlarından oluşturur. Eğer ben yani güneş olmasaydı bitkiler büyüyemez, bulutlar hareket edemez, rüzgarlar oluşamaz ve okyanus akıntıları devam edemezdi. Sakın ama sakın. Çıplak gözle bana bakmayın ve uzun süre ışığımın altında oturmayın. Faydalarımın yanı sıra zararlarım da var. Mesela kızılötesi ışınlarımın cildinize ve gözlerinize zarar verebilir. Ve ben diyorum ki doğamızı koruyalım, ekoloji sistemimizi bozmayalım. İklim değişiklikleri, küresel ısınma, gıda ve su kıtlığı, artan seller, aşırı sıcaklar, daha fazla hastalık, ekonomik kayıplar, insan göçü gibi dünyamızı olumsuz etkileyecek, yaşam kalitemizi düşürecek olaylara fırsat vermeyelim. Ve son olarak zararlı ışınlarından korunmak için yaz kış fark etmeksizin güneş kreminizi sürmeden evinizden çıkmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Doğayı koruma ve ağaçlandırma. Doğa nedir? Doğa ağaçlar, çiçekler, hayvanlar, denizler ve gökyüzü gibi etrafımızdaki her şeydir. Biz doğada yaşarız. Doğa bize temiz hava, su ve yiyecek verir. Doğayı neden korumalıyız? Temiz hava soluyabilmemiz ve hayvanların yaşayabilmesi için doğayı korumalıyız.
Şemsiyenizi yere bırakabilirsiniz. Çeviremeyeceksin. Yiğit.
Eğer doğayı korumazsak hava kirlenir, hayvanlar bitkiler ölür.
Sen. O tutsun, sen kitabını çevir.
Ağaçlar neden önemlidir? Ağaçlar havadaki kirli gazları temizler ve bize oksijen verir. Ağaçlar kuşlar ve diğer hayvanlar için yuva olur. Ormanlar toprağı korur ve erozyonu önler. Ağaçlandırma nedir? Ağaçlandırma boş alanlara yeni ağaç dikmektir. Ağaçlar büyüdükçe doğayı korumaya ve daha temiz bir çevreye katkı sağlar. Doğayı nasıl koruyabiliriz? Çöpleri doğru yere atmak. Çöpleri yere değil çöp kutusuna atalım. Geri dönüşüm yapmak. Plastik, cam, kağıt gibi şeyleri geri dönüşüm kutusuna atalım. Su ve elektriği tasarruflu kullanmak. Muslukları kapatarak suyu israf etmeyelim. Işıkları gereksiz yere açık bırakmayalım. Ağaç dikmek. Uygun yerlere fidan dikerek doğaya katkı sağlayabiliriz. Hayvanları koruma. Hayvanlar da bizim gibi yaşamak için doğaya ihtiyacı vardır. Doğayı temiz tutarak onların yaşam alanlarını koruyabiliriz. Hep birlikte doğayı koru. Küçük şeyler bile büyük farklar oluşturabilir. Çöpleri toplamak, su boş harcamamak ve ağaç dikmek doğayı korumanın yollarından sadece birkaçıdır.
Şimdi dolaşın siz, ağaçlar kalsın. Yiğit Asya'nın kağıdını.
Doğamızı koruyalım. Doğa, etrafımızda görebildiğimiz tüm canlı ve cansız varlıkları kapsar. Doğamız bize verilmiş olan en büyük armağandır. İnsanoğlu doğduğu andan itibaren her şey doğadan başlar. Bu yüzden doğa biz insanlar için vazgeçilmezdir. Canlının hayatında bu denli önemli olan çevreyi korumak son derece önemlidir. Biz insanlar doğayı korumak yerine onu dikkatsizce kullanmakta ve ona en büyük zarar bizler vermekteyiz. Doğa bize her şeyi verdiği halde bizler onun kıymetini bilmemekteyiz. Temiz su
Temiz bir dünyada yaşamak için daha çok ağaç dikmeli, su kaynaklarımızı kirletmemeli. Temiz bir yaşamak için daha çok ağaç dikmeli, su kaynaklarımızı kirletmemeli, çevre atıklarımızı atmamalı, havayı kirletmemeli, doğayı koruma konusunda daha bilinçli olmalı. Eğer doğaya zarar vermeli ve olan edersek onu korumazsak en sonunda hiçbir bir şekilde ödeyeceğiz. Toprak kirlendiği için verim alınmayacak, sular kirlendiği için temiz su gereksinimi giderilmeyecek, hava kirlendiği için temiz bir havada soluk alamayacağız ve birçok sorun yine biz insanlar ödeyeceğiz. Bundan dolayı lütfen doğayı sevelim ve ona en ufak zarar vermeyelim. Toplum oluşturan bireylerin küçük yaştan itibaren doğa konusunda bilinçlendirilmesi ve bilgilendirilmesi çok önemli, çok önemlidir. Ağaçlandırma. Yangın, zararlı biyolojik etkiler, kuraklık ve yanlış uygulamalar gibi nedenlerle meydana gelen ve bozulan orman alanlarında gerçekleştirilen yapay ormancılık faaliyetleri. Ağaçlandırma amaçları. Yangından yok olmuş orman alanlarının tekrar yeşillendirilmesi, hava kirliliğinin önlenmesi, sel ve taşkınlardan korumak, erozyonun önlenmesi, halkın dinlenme, spor gibi ihtiyaçları için alan oluşturmak, hayvanlar için doğal yaşam alanı oluşturmak. Tarım Orman Bakanlığı Genel Müdürlüğü'nce ağaçlandırma faaliyetleri yapılmaktadır. Çevreyi korumak için çalışan TEMA, Türkiye Erozyonla Mücadele, Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı, ÇEKO, Çevre Koruma ve Ambalaj Atıklarını Değerlendirme Vakfı, Türkiye Tabiatını Koruma Derneği, Doğa Derneği, Çekim Çevre Kültür Derneği, TUMA ve Tutmak Vakfı gibi sivil toplum örgütleri de ağaçlandırma faaliyetleri yapılmaktadır. Doğayı koruyalım.
Merhaba arkadaşlar. Ben ağacım. Yapraklarım oksijen üretir. Nefes alırım bütün canlılara. Acıkınca insanlar ve hayvanlar ikram ederim meyvelerimi canlılara. Gölgemde yorgun yolcular serinler. Çocuklar keyifli oyunlar kurar. Dallarımızla tanır salıncaklarını. Piknik yapan insanlar evlerine dönmeden yaktıkları ateşi iyice söndürülsünler isterim. Cam şişeler, sigara izmaritleri atılmasın isterim ormanlarımızda. Soğuk kış günlerinde ısıtırım insanları. Dallarımdan yapılan kanepelerin üzerinde okudukları kitapları dizerim. Evlerin her köşesinde arkadaşlık ederim insanlarla. İhtiyaçları olduğu her an yardıma koşarım. Masalar, dolaplar ve tabureler ve daha çok çeşit çeşit eşyalar alırım. Yuva olurum hayvanlara, sincaplar, kuşlar, maymunlar hem de en yakın dostlarımdır. Bal arıları çiçeklerimi emer, bal ikram eder sizlere. Topraklarımızı sıkıca tutarım köklerim. Böylece toprak kaymalarını engellerim. Yağmur bulutlarını çekerim üzerime, suları tutarım çevremde. Gelecek nesiller için ormanımızı koruyalım. Bolca ağaç dikelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Zeynep kağıdını çevirebilirsin.
Doğaya katkıda bulunmak için ağaç dikmenin önemi. Doğanın korunması ve sürdürülebilirliği günümüzde giderek önem kazanan bir konudur. Bu bağlamda ağaç dikme eylemi doğanın korunması için en etkili yollardan biridir. Ağaç dikmek birçok farklı şekilde doğaya katkıda bulunmanın yanı sıra insanlığa birçok fayda da sağlar. Ağaçlar havayı temizleyerek solunabilir hava kalitesini arttırır, toprağı korur ve erozyonu önler, iklim değişikliğiyle mücadele eder, su kaynaklarını korur ve biyoçeşitliliği arttırır.
Tamam. Şimdi hepiniz şöyle öne gelin, yan yana durun. Tamam. Şöyle gelin öne. Yan yana durun. Kafanız var. Hadi.
Hadi başlayalım.
3, 2, 1. Doğayı koruyalım. Suyu boşa akıtma, geleceği kurutma. Ağaçları yeşil bırak, sevgiyle özenle bak. Ağaçlar oksijen verir, doğayı korumak iyidir. Kağıtları israf etme, ağaçları öldürme.
Ve
Protect nature, love trees.
Son bir tohum kumbaralarınız var. Onları da gösterin. Tamam, bitiyor.
Yere koy, yere yere.
Hocam şimdi.